Lê rojekî xewnekî dibîne, diçe ba şivêrmendekî dibêje gelo min xewneke hat dîtiye, xewna min da ji genim dirijandine devê min. Ew şivêrmendê wî jî dibêje ku ji xewnê da genim rijandin.
Bu bizim beşinci Dengbêj buluşmamız. E, formatı biraz daha farklı bir şekilde ele aldık. Anka Kültür Merkezi olarak e, buna ben güzel bir emek verdiğimize inanıyorum. E, format konusuna gelince hani insanlar e, gerçekten de dengbejliği ve stranbejliği birbirine karıştırıyor. Stranbejlik mevcut olan şarkının ezberleyip sunulmasıdır. Dengbejlik o anki e, yaşadığınız hüzün, aşk, kahramanlık, aşk neyse onun o anki ruh haliyle, o psikolojisiyle e, dile getirilmesidir.
Ahmet ferman ra kirin ferman ava gundiyan.
E, bizim amacımız her seferinde, her buluşmada bir hikaye ele alıp e, dengbejlerle beraber, onların kılamlarıyla beraber süslemeli bir şekilde. Ama bu defaki e, konu Evdalê Zeynîkê. E, insanlar sadece onu dengbej olarak bilir ama bana göre Evdal e, bu halkın miladı demektir. Çünkü Evdal'dan önce e, yazılı bir edebiyat ya da işte sözlü bir şekilde e, yok edildi, yakıldı, yıkıldı ama Evdal e, bunu dengbejlikle çok daha farklı bir e, şekilde ele aldığı için Evdal sadece bir dengbejlik değildi. Aynı zamanda bir edebiyattır. Aynı zamanda bir tarihtir. Çünkü Kürtlerin tarihi Evdal'la başlıyor. Evdal'la başlamasının sebebi de dengbejliğin öldürülememiş olsa. Yani dengbejler öldürüldü ama dengbejlik öldürülmedi. Bugün Evdal'ın sadece Güle'yle olan aşkı, bugün Evdal'ın Hozan Dağı türküsü, bugün Evdal'ın Veydil şarkısı yaklaşık iki yüz elli yıldır halen bizde yaşıyorsa biz bunu Evdal'a borçluyuz.
Lele alik deşte lele lele yek zozane Ez erabım iro bala xume qeymeste ezi suare seneme xurte delal nenavdane.
Kültürümüzün e, asimilasyona uğramaması için, kültürümüzün asimile olmaması için, gençlerimizin dengbejliğinin ne olduğunu, e, de, dengbejlik edebiyatının ne olduğunu burada e, az da olsa icra etmeye çalıştık. Bizim açımızdan bu tarz etkinliklerin olması çok önem arz ediyor. E, çünkü e, Kürt kültürünü aramak isterseniz, Kürt tarihini, Kürt destanlarını e, aramak isterseniz, onun e, e, peşinden koşmak isterseniz, araştırmak isterseniz mutlaka ama mutlaka dengbejleri dinlemeniz gerekiyor. Dengbeji eserleri dinlemeniz gerekiyor. Çünkü Kürt tarihi ve edebiyatı yüzyıllar boyunca sözlü edebiyat olarak gelmiş. Sözlü edebiyat dediğimizde dengbeji eserler. Dengbeji eserlerin içinde Kürt tarihi saklıdır. Gençlerin kendi özünü, kendi öz kimliğini, öz özünü araştırabilmesi için bunu araştırması gerekiyor. Kendi öz tarihini öğrenmeleri gerekiyor. Kendi şairlerini, kendi dengbejlerini bilmeleri gerekiyor. Bu açıdan dolayı bizim de bu tarz etkinlikleri yapmamızın temel amacı aslında bu.
Birano geli havana varın çevin çev xebedin dîroke ve meke bike serê hawan efendî. Bername ye naboya edenike mal hemer ağa bigelen bir sürü çay devleta. Hadi hata gel gece derge İsaya embane.
Bu gece güzel bir gecede buluştuk sizlerle ve katılımcılarla. Bugün e, önemli, bu toplumun için önemli bir geceyi aslında bir kültürün devam ettirebilmesi adına ve biraz daha genç nesillere aktarabilmesi adına bu beşincisini düzenlediğimiz Dengbêj Gecesi'nde buluştuk. Ee, bizim için çok önemli, değerli bir e, katılım oldu ve önemli bir gece gerçekleşiyor.
ولا خلق عالمي جبو معلوم الكي دنيا محمدنا خذي جبو قيمة زي لا زلم سوارا باب محمد اللي سواري اي اي اسمي يقول اي اي ادرم يا يا.
Bu çerçevede şunları söylemek isterim. Dengbêjlik kültürü aslında sadece işte bizim yaşadığımız coğrafyaya ait bir kültür değil. Aslında hem Orta Asya hem Afrika ve Orta Doğu ülkelerinin birçok toplumda e, dengbêjlik geleneği ve kültürü var. Ama biraz daha bu coğrafyada e, özellikle Kürt kültüründe yazılı bir e, edebiyat olmadığı için dengbêjlik biraz daha ön plana çıkmıştır. Biz de bu yirmi birinci yüzyılda dengbêjlik kültürünün unutulmaması, daha da geliştirilmesi adına bir gece düzenledik. Ee, gayet keyifli bizim için. Bir konsept açıkçası belirledik. Normalde bizim söylediğimiz, çaldığımız şarkıların aslında gerçekten bir hikayesi var. Biz bunu bir hikaye anlatıcıyla da kısmen anlatıp ama onun melodik boyutunu da bugün ele aldık. Keyifliydi, güzeldi.
Zemen kalkar katili kanatmiye İnanesi altemete Merim güneş keyfadını kura temaşa nakşe ortama tenafiyay Lele mal mirate cami deriye mala bave teqermi Ez abdale xlif niyani fendi doni dehaniya Le le le.
Le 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 oye Menediti zor tvelaj ve belaye Aşık fakir ve mahşuk sahab kudret و celal ve dünyaya. Hey bebek duvara bikeve nava takıma singo berem keçiki Ejin tarafın ani merga mamu kan ya hanım xoş yayle dele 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 singano dele. Osman suare dil dele le Osman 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 suare dil dele tem tem.